Ne oluyor ya?
Ne oldu?
Sus konuşma.
Emre.
Ne oldu?
Ben en sağda gördüm de Can abi geliyordu oradan.
Aşağıda şu aşağıdan şey, ben reportlamaya geliyordum oraya. Şu aşağıda sağdan
Bak.
Abi adam önünden geçtin.
girince aşağıda.
Can abi çok kötü gittim biliyor musun?
Oğlum harbi ya.
Aga ananı avradını.
Aa, biri öldü. Bıçak sesi geldi.
Abi mikrofon açık.
Abi.
Ne oldu lan? Şey değil mi?
Görmedim ben ya.
Şey
Birinin hoparlöründen sekiyor ses.
<laughs> Ras beyaz.
Kim o?
Abi böyle leşte kalanlarsın ya.
Bir dakika abi gülüyorsunuz da ben hiçbir şey anlamadım. Bana bir şey söyleyecek misiniz?
Hoparlörden öldürme sesi sekti.
Ne?
Oğlum.